Ya kızlar, acaba ne oynasak bugün için? İşte biz de onu düşünüyoruz ya. Kızlar bence Ayşe teyzenin hani sandalyeleri var ya, onlarla bir şey oynayalım. Aa, aklıma bir fikir geldi. Sandalye kapmaca oynayabiliriz. Aa evet. Bu çok eğlenceli olacak. Hadi gelin sandalyeleri alalım. Bence de. Evet kızlar, işte sandalyeler burada. Elmas. Geliyorum ya. Bekleyin ben alayım. Zaten annemiz, bir şey olmaz. Bence de. O zaman sizin anneniz, siz alın. Tamam, alıyoruz zaten. Hadi gidelim artık. İşte kızlar, bir dakika, son bir dokunuş ve tamam. Mükemmel oldu burası da. Şimdi şarkıyı kim söylemek ister? Ben söylerim, ben çok seviyorum. Hadi o zaman dönelim biz de. Bir varmış bir yokmuş. Abla kardeş kazandı. Lili çok iyiydin. Çok teşekkürler. Oyun bozarlık yapma lütfen. Karama. Ay Mia işte. Yapmıyorum zaten. Ay. Aa, bir dakika, sandalye çıkalım. Şimdi söyle. Kim söylemek ister? Ben söyleyebilirim. Ama neyse, ben söyleyeceğim. Abali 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 ah. Ah. Ah, yay! Tebrik ederim Lili. Çok iyi oynadın. Teşekkürler abla. Seni de. Kazanamazsam bile çok iyi oynadın gerçekten. O zaman bence de güzel oldu yani. Ben de beğendim bunu. Aa, annem çağırıyor. Görüşürüz. Aa, biz de artık eve çıkalım. Aa, ben de gideyim o zaman. Hadi gelin birlikte gidelim.